Değerli dostlar, sizleri en kalbi muhabbet ve saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Malumunuz dün 11 Rabiül Evvel idi. Bugün 12 Rabiül Evvel. Bu bize çok önemli bir rahmeti, bir nimeti hatırlatıyor. Malumunuz sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Rabiül Evvel ayının 12. gecesi dünyaya teşrif buyurdular. Biz dün gece büyük bir aşk ve şevkle sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dünya teşrifini, o kutlu doğumunu yeniden yad ettik. Ona bütün kalbimizle salatü selamlarımızı gönderdik ve onun yüce şefaatine sığındık. Efendim bundan tam 1453 sene evvel böylesine bir Rabiül Evvel ayının 12. gecesi, demin de ifade ettiğim gibi ki dün gece işte o geceyi idrak ettik. Efendimizin rahmeti bütün kainatı aydınlattı. O rahmet güneşi doğdu. Kainat onun gelişiyle aydınlandı malumunuz. Fakat bir de tevafuk var. Bakın 1453 sene dedik. Bu bize aynı zamanda İstanbul'umuzun fetihini de, fetih tarihini de hatırlatıyor. 1453 sene evvel. Ve bunu hatırlarken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın İstanbul'un fethinden 1000 küsur sene evvel İstanbul'un fethine dair bir müjdesini de hatırlayıverdik. Hepinizin malumları Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir hadislerinde buyurmuşlar ki لَتُفْتَحَنَّ الْقُسْطَنْطِنِيَّةُ فَلِنِعْمَ الْاَمِيرُ اَمِيرُهَا وَلِنِعْمَ الْجَيْشُ ذَٰلِكَ الْجَيْشِ. İstanbul mutlaka fetholunacaktır. Onu fetheden komutan ne güzel komutandır. Onu fetheden asker ne şerefli askerdir. Rabbimize binler hamdü sena olsun ki işte bizler Efendimizin methu senasına muhatap olan o komutanın, o askerlerin torunlarıyız. Evet, bunu ne diye hatırlattım? Çünkü bizim geçmişimizde ecdadımız, atalarımız hakikaten Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a sevdalıydı. Her müminin gönlünde Efendimiz'e dair engin bir muhabbet var. Fakat bizim aziz ecdadımızın Allah Resulüne duyduğu muhabbet ve aşkın bir başka veçesi var. Şimdi tarihimizde, kültürümüzde, edebiyatımızda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a dair o kadar güzel şeyler söylenmiş ki, şiirler, naat-ı şerifler ifade buyurulmuş ki, bugün madem ki dün onun dünya teşrif yıl dönümünü yeniden idrak ettik, şefaatine sığındık, işte o edebiyatımızda efendim şairlerimizin, çok kıymetli şairlerin dilinden dökülen Efendimiz'e dair, o muhabbete dair bir iki şiiri okumak isterim.
Hem de hangisini başlıyor biliyor musunuz? Az önce dedik ya, Fatih Sultan Muhammed Han Hazretleri İstanbul'un fethine dair Efendimiz'e o büyük müjdesine muhatap olma şerefine eren o aziz komutan. Aynı zamanda önemli bir şairdir. Sultan Fatih Muhammed Han Hazretleri. İşte ona atfedilen, onun dilinden dökülen, muhtemelen belki biraz sadeleştirilmiştir ama mana itibariyle ona ait bir şiir, Efendimiz'e olan muhabbeti, bakın Fatih Sultan Muhammed Han Hazretleri nasıl ifade etmiş. Evet, onun dilinden döküleni bizim de gönlümüzden dökülürcesine ifade etmek isteriz. Sen kokmayan gülü neyleyim? Neyleyim sensiz baharı? Efendimiz'e hitaben. Sen doğmayan günü neyleyim? Neyleyim sensiz ben dünyayı? Senin tenine değmeden gelen yağmuru istemem, meltemi istemem. Seni parlayacaksa parlasın yıldızlar, sana yanmayan yıldızı semalarda istemem. Bülbüller söyleyecekse seni söylesin, senden okumayan bülbül olsa dinlemem. Özlemim sen olacaksa yansın yüreğim. Sılası sen olmayan gurbeti istemem, vatanı istemem. Bir ateş yakacaksa beni kalbimden, senin aşkının ateşi yaksın. Senden gayrı başka bir aşkla kül olursa kalbim, bu kalbi istemem, ateşi istemem, koru istemem. Allahu Ekber. Seni görmediğim vahalar bedevilerin olsun. Seni göremediğim vahalar bedevilerin olsun. Ben senin çölünü isterim, suyu istemem. Sana çıkacaksa durmaz yürürüm. Sonu sen çıkmayan yönü istemem, yolu istemem. Ben gönüllü bir köleyim. Kulağımda küpem, kalbini fethedecekse geçerim bin Sina'yı birden. Yoksa neyime? Ben fethi istemem, Mısır'ı istemem, cihanı istemem. Ben Sultan Fatih'im, önündeyim İstanbul'un, yakarım bu şehri yüzünden bir tebessüm için. Yakarım bu şehri yüzünde bir tebessüm için. Yoksa gül yüzünü güldürmeyen sultanlığı istemem, İstanbul'u istemem, Senden gayrı bir aşka ben kalemi istemem, kağıdı istemem. Ben senin ümmetinim, sensin benim efendim. Senden gayrı, senden başka efendi istemem, sevgili istemem, istemem, istemem demiş. İşte gördünüz muhterem dostlar, aziz ecdadımızın yüreğinden dökülen Efendimiz'e dair muhabbeti gördünüz. Bu muhabbet sayesinde dört kıtaya hakim olduk ve de gidilen her bir yere, varılan her bir menzile adalet, ilim, irfan, edep, hürriyet ve Allah'ın lütfuyla insanlığın muhtaç olduğu bütün değerleri götürdük. Bu kadar mı? Ecdadımız Efendimiz'e olan muhabbetini bakın nasıl bir cümleyle ifade etmiştir. Sabah rüzgarıyla buradan Medine'ye selam göndermiş. İnnil teyari hassaba yevmen ilel beytil haram bellig selami ravdeten fihen nebiyyül muhterem. Sabah rüzgarına demiş ki, tabii ki mecazen, ey sabah rüzgarı, olur ya günün birinde sen Medine-i Münevvere'ye doğru gidersen, Ravde-i Mutahhare'ye varırsan benden ona selam götür. Sabah rüzgarıyla selam göndermişiz o Nebiler Nebisi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhaniyetine. Efendim, tabii ki daha çok şiirler var. Onun mübarek muhabbetine işaret buyuran, onun şefaatine dair talepleri cümlelere, kelimelere döken o kadar çok şiir var ki bir tanesini daha, madem ki şiirle başladık, onunla devam edip bir tane daha okumak isterim. Evet, yine şair demiş ki, Yüce Rabbil Alemin seni var ettiği an yaratılmış değildi henüz zaman ve mekan. Ne bir melek, ne bir can, ne bir ruh, ne de insan. Hak'tan gelen ilk nursun ya Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Rabbimiz sevgi denen o ilahi sanatı, yedi katlı göklerde ebedi saltanatı, dünyayı zerre kılan muhteşem kainatı senin için yarattı ya Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Cömertliğin, şefkatin, hoşgörünün simgesi, iman kürsülerinde müminlerin yücesi, ilahi mesajların dünyadaki son sesi, kainatın efendisi ya Hazreti Muhammed.
Sen yokken yeryüzünde kol gezerdi zulümler, çocuklara musallat diri diri ölümler, sapıklık zincirini kıran müsbet ilimler seninle filizlendi ya Hazreti Muhammed. Sen ki düşmana bile öfke ile bakmazdın. Erişilmez sabrınla hiçbir gönül kırmazdın. Gördüğün kusurları asla yüze vurmazdın. Alimlerin alimi ya Hazreti Muhammed. Senin güzel ahlakın yol çizecek bizlere. Kalbimiz taht olacak nice kimsesizlere. Gölgeler düşmeyecek bıraktığın izlere. Andımıza şahit ol ya Hazreti Muhammed. Dilerim ki her gönül senin aşkınla dolsun. Mahşer günü her mümin yanında seni bulsun. Sonsuz selat, salat ve selam senin üstüne olsun. İki cihan güneşi ya Hazreti Muhammed aleyhissalatü vesselam. Efendim dün gece dualar ettik, yalvarıp yakardık, Rabbimize rahmetine sığındık. Malumunuz Müslümanların, İslam aleminin hali ortada. Ne kadar ilahi rahmete, Efendimizin o manevi rehberliğiyle ne kadar da muhtacız. İşte bu münasebette yine şairin dilinden dökülen bir dua şiirini de son olarak sizlerle bugünkü sohbetimde paylaşmak isterim. Evet, şairin dilinden dökülen dua cümleleri. Ey bu sonsuz alemi bir zerreden var eden, ey bu sonsuz nimetleri kullarına yar eden, bizlere cenneti canan, cehennemi nar eden, Rahman olan, Rahim olan, bağışlayan Rabbimiz. Bu gece biz ruhumuzun kirlerinden arındık. Bu gece biz beden beden iman ile sarındık. Bu gece biz ümitlerin mabedinde barındık. Açtığımız bu elleri boş çevirme, boş çevirme ya Rabbi. Bu gece biz tövbe ettik nice gurur kibirden, husumetten, dargınlıktan, zorbalık ve cebirden. Er geç sana gelmek için geçeceğiz kabirden. Bize kabir azabını gösterme, gösterme hiç ya Rabbi. Bu gece af yağmurunu sağanak sağanak ver bize. Bu gece nur perdelerin kanat kanat ger bize. Bu gece cennet yolunu adım adım ser bize. Mahşer günü biz kulları utandırma, utandırma ya Rabbi. Ataların emaneti bu mübarek vatanı, vatan için şehit düşüp kucağında yatanı, o mukaddes kışlalarda eli silah tutanı düşmanların şerlerinden emin eyle, emin eyle ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'i türlü türlü iftiralardan, Hürriyete kasteden çağ dışı belalardan, bütün genç nesilleri sapık maceralardan, anarşiden ve nifaktan emin eyle. Emin eyle ya Rabbi. Koru bizi huzuruna kul hakkı ile gelmekten, nefsimizin batağına aklımızı çelmekten, koru bizi kelime-i şehadetsiz ölmekten, hesap günü cümlemize müjdeler ver, müjdeler ver ya Rabbi. Koru bizi o günahkar ve karanlık yollardan, gıybet eden iki yüzlü o münafık kullardan, koru bizi gafillerle sarmaş dolaş olmaktan, cümlemizi hak yolundan ayırma hiç, ayırma hiç ya Rabbi. Senden şifa bekleyen nice hasta kullara, acılarla kıvranan yetimlere, dullara, dilenen, dilenmeyen açlara, yoksullara bunca yükü taşıyacak sabırlar ver, sabırlar ver ya Rabbi. Helal kazançlarına haram lokma katmayan, haysiyet servetini hiç kimseye satmayan, verdiği nimetleri çöplüklere atmayan kullarına darlık yüzü gösterme hiç, gösterme hiç ya Rabbi. Müşriklerden sığındık biz iman siperine, sabrı silah eyledik şeytanların şerrine. Bu dünyada şan, şöhret, saltanatın yerine son nefeste bize iman serveti ver, iman serveti ver ya Rabbi. Senin yüce kelamını baş tacı edenlere ve Hazreti Muhammed'in izinden gidenlere, şu anda huzurunda el açan bedenlere cennet anahtarlarını ihsan eyle, ihsan eyle ya Rabbi. Canımızın cananı, gönlümüzün sultanı, iki cihan güneşi Muhammed Mustafa için kelamiyle, kalemiyle İslam'a hizmet eden enbiyalar, evliyalar, alimler ruhu için mezarları kaybolmuş nice adsız kahraman, nice kefensiz yatan şehitler ruhu için iman lezzeti tatmış, hayır hayrına hayır katmış, bu dünyadan göç etmiş müminlerin ruhu için El-Fatiha. Bir Fatiha okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin diyerek sizleri yine muhabbetle selamlamak istiyorum. Allah'a emanet olunuz.